Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Burada yer alan yasal uyarımızı yapalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum, tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Burayı durdurun, okurun, okuyun. Yatırım danışmanlığı yapmak ne haddime ne de başka bir şey. Siz aklınızı kullanın yeter. Başka kişilerden fikir alabilirsiniz. Danışmanlık arıyorsanız uzman kurum ve kuruluşlara başvurmanızı öneririm. Evet, Kale Seramik dedik. Kale Seramik'le kısa bir video çekelim. Evet arkadaşlar, bu Kale Seramik'le ilgili videoyu niye çekiyoruz? Sabahki videomu izlediyseniz artık mal öyle bir düştü ki çöp oldu, çöp. Kale Seramik çöp oldu. Ya böyle bir şirket çöp olur mu? Olur. Ne kadar kaybettirmiş? Yüzde altmış bir. Yüzde altmış bir kaybettirmiş. Şimdi buradaki kapatmadığı bir, iki, üç, dört, beş, altı bütün gap boşluklarını şu son hamlesiyle kapattı Kale Seramik. Aslında çoktan düşen kanalı kırdı ama çıkmadan önce sanki alta doğru bir zorlayayım dedi. Şimdi mumlara dikkat ederseniz son mum özellikle, görüyor musunuz? Artık yeter ulan diyor. Kararsızlar artmış. Yani şu düşüşe arkadaşlar, şu düşüşe ve şöyle bir hacimli bir muma ertesi gün, günlük grafik bu, böyle bir mumla mumla karşılık veriyorsa, hele hele şu mumdan sonra ben şöyle bir şey beklerim. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Yani hacimli mumlar beklerim. Yok. Neden yok? Bekine baktığımızda anlayacaksınız. Artık öyle bir gitmiş ki yani çok az bekiyle onun arasında ne kadar var?
elli üç doksan dört, doksan dört, elli üç elli. Bütün gap boşlukları ne oldu bakın? Kapanmış oldu. Sonuna kadar kapattı. Bunun altına düşer mi? Belki düşer, belki düşmez. Hadi düşsün kırk dokuz seksen altılara. Onun altı yok mu? Var. Ama siz yarın bu muma dikkat edin. Yarın bu muma dikkat edin. Bunun arkasına gelen mum, şuradaki mumun, en kötü ihtimal için konuşuyorum. Şurasına geçerse, şöyle bir mum gelirse, Perşembe günkü mumla bunun geçilmesini ve şöyle hareket etmesini nereye kadar? Buraya kadar beklerim. Bu benim hayal dünyam tabii. Tekrar gösteriyorum. Bakacağız, göreceğiz. Yani bunun böyle bir şirketi bunun altına düşürürler mi? Düşürürler ama şurada baktığınızda diğer e, düşüş mumlarına, dönüş mumlarına baktığınızda olayı zaten hep şöyle bir şuradaki şöyle görüyor musunuz? Bu mum. Ama burada hacimsiz bir mumun üstüne bu mum. Şöyle bir mum olmuş. Bunun arkasına doji olmuş. İzleyip göreceğiz ne kadar gidecek. Ama şöyle yapalım. Yarın burayı geçirelim. Hayal kuruyoruz ya. Yarın burayı geçirelim. Hadi yarın olmasın ya. Cuma günü olsun. Bırak, buranın üstünde kapatsın. Ama yarın olursa daha güzel olur. Hadi bir de şöyle yapalım da yeni yıla güzel girelim. Alıcısına, satıcısına Kale Seramik hayırlı olsun ki Kale Seramik'le ilgili e, yani söyleyecek pek bir şey yok. Ben Kale Seramik'le ilgili şöyle aylık baza getirdiğimde şuna bakın, artık kaçacak göçecek yeri yok. Ya dibin dibini bulacağız.
Şöyle yapalım. Şöyle. Bunu şuraya getirdiğimde daha net anlaşılır. Şöyle. Yeniden çiz. Çok az bir şey kaldığını göreceksiniz. Evet. Ondan sonra bekleyip göreceğiz Kale Seramik'i. Hadi şöyle alalım da mutlu olsun. Herkes mutlu olsun. Ama günlükte şu muma dikkat. Şuradaki muma dikkat. Ne demiştik? Şunlar da gözüksün. Hayırlı olsun.